Son günlerdesin. Mehdi Aleyhisselam'ın devri dörtte üçü bitti. Dörtte bir kaldı. Allah nasip ederse hepimiz göreceğiz. İnşallah. İnşallah. Defalarca 25 senedir Hı. hatta 30 senedir sohbetlerimde söylerim. Şeyh Muhammed Raşid Hazretleri rahmetli mübarek ilk şeyhimdi onun vekilidir. Avrupa'da bir tane dermiş yoktu edemeden öteye. 1200 tane dergi açıp yüz binlerce bir milyon üzerinde safinin olmasına sebep kıldı. Aşkla, muhabbetle, hizmetle, keyifle. Ve mübarek bana hiç söylemediyse, mübarek dele etmiyorum, defalarca anlatmışımdır. Belki 20 defa farklı sohbetlerde söylemiştir ki, İnşallah sen Mehdi Aleyhisselam'ı göreceksin ve onun büyük komutanlarından olacaksın. Ertanın Ertanın Ertanın. Onun halifesi aynı zamanda Gavs-ül Azam Abdülhakim Ervası Hazretlerinin, Abdülhakim Hüseyin Hazretlerinin halifesi olan Üsküdar'ın Şeyh Haşim'idir kendisi. Molla Yahya Hazretleri defalarca söyledi ki belki bana nasip olmaz. Hakikaten keşif olmuş. İki sene önce Hakk'a yürüdü kendisi. Dedi ki sen Mehdi Aleyhisselam'ı göreceksin. Şeyh-i Muhammed Nazım Hakkani Hazretleri defalarca söyledi ki sen Mehdi Aleyhisselam'ı göreceksin. Daha önümüzde çok şeyler yaşayacağız, çok şeyler göreceğiz. E elbette bu kadar müjdeye nail olduğun vakit ne şeytan durur, ne deccal durur, ne fitne durur, ne fesat durur. O bu şekilde vazifesini yapacak. Bizler de Cenab-ı Allah'a karşı olan teslimiyetimizi göstererek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in sünneti seniyesine dört elle değil daha da ziyadesiyle sarılarak onun yolunda ilerleyip Mehdi Aleyhisselam'a asker olmak, hizmetçi olmak için gayret etmeliyiz.